Her gün bir soruyla senleyim. İlk olarak köklerini buluyorum. X karenin kökünü sıfıra eşitlediğimiz zaman x buradan sıfır gelecek. Burada dikkat etmem gereken durum x'in çift katlı kök olması. Çünkü tam kareli ifadenin kökleri çift katlı kök olarak alıyorum. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman diğer köküm m gelecek. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman da diğer köküm eksi n bölü m gelecek. Burada mesele şurası. Acaba m mi büyük yoksa eksi n bölü m mi büyük? M dediğimiz zımbırtı sıfırdan küçükmüş. Bu çarpanın işareti negatif. Çünkü pozitifle negatif çarptığımız zaman negatif geldi. Buradaki en büyük dereceli terimin işareti pozitif. Buradaki en büyük dereceli terimin işareti de negatif. Çünkü m sıfırdan küçük geldi. O halde eksi ile artıyı çarptım. Pay kısmı eksi geldi. Payda kısmının da eksi olduğunu zaten biliyorum. Eksi eksiye bölünce artı geldi. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Sıfırdan büyük olan yerleri sormuş. Dolayısıyla hem burası var hem de burası var. O halde CK'mız eksi sonsuzdan m'ye kadar olacak birleşim. Eksi n bölü m'den de sonsuza kadar olacak. Dikkat! Cevaplarda bu vardır. İşaretlersin ve patlarsın. X'in sıfır değeri için de bu ifadeyi sağlıyor. Çünkü burada eşitlik var. Dolayısıyla çözüm kümesine sıfırda dahil etmem gerekiyor.